Bütün izleyenleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugünlerde yine önümüzdeki ekonomik durumumuzu belirleyecek çok önemli iç ve dış veri akışları yaşanıyor. Dışarıdan yine bugün çok önemli veriler geldi. Bu bizim ekonomik geleceğimizi gerçekten etkileyecek. Nedir bunlar diyecek olursanız, daha önceki videolarımızda hatırlarsanız arkadaşlar, Birleşik Devletler'in Türkiye'ye yaptırım uygulama tehlikesinden bahsetmiştik ve gelen son haberler bunun artık bir tehlike, bir risk, bir olasılıktan ziyade gerçeğe dönüşeceğine dair olduğunu gösteriyor. Bu yönde haber sayısı oldukça artmaya başladı. Üzülerek bu durumu şu an tespit ediyoruz ki bu videomuzda da bununla ilişkili olarak bir görsel kanıtı sizlere ilerleyen dakikalarda sunacağız. Orada bizatihi kendi gözlerinizle açıklamaları göreceksiniz arkadaşlar ve konunun ne kadar vahim olduğunu sizler de takdir edeceksiniz. Yine önceki videolarımızda bir riskten bahsetmiştik. Neydi bu risk? Birleşik Devletler biliyorsunuz İran'a bir yaptırım uyguluyor. İran'ı diz çöktürmek için arkadaşlar ve bu yaptırım kapsamında İran'ın dış dünyaya petrol satışını durdurmaya çalışmıştı. Ancak sekiz tane ülkeye geçici olarak bir muafiyet tanımıştı. Bu ülkelerden birisi de Türkiye'ydi. Şimdi bugün yapılan açıklamada Trump tarafından bir açıklama yapıldı. Daha önce hafta sonu New York Times'ta çıkmıştı. Biz onu okumuştuk. Bunu bir risk olarak görmüştük zaten. Trump çıktı, şu açıklamayı yaptı. Dedi ki artık dedi bu sekiz ülke muafiyet dahilinde değildir. Muafiyetten çıkartıyoruz. Peki bunun ne gibi etkileri olacak? Kıymetli arkadaşlar, bunun Türk ekonomisini oldukça yakından etkileyeceğini söyleyebiliriz. Zaten Amerika'nın bunu İran'a bir diz çöktürme operasyonu olduğunu söylemiştik. Hani neden diz çöktürmek istiyor diye sorabilirsiniz. Bunlardan birincisi İran, Suriye ve Yemen'de oldukça etkili. Burada büyük bir nüfuz geliştirmiş durumda ve bu nüfuz Birleşik Devletleri rahatsız ediyor. İran'ın siyasi ve askeri olarak buradan geri çekilmesini istiyor. İkinci etken, İran'ı İsrail'in bir numaralı düşmanı olarak görüyor ve İsrail'le zaten İran arasındaki atışmaları mutlaka basından görmüşsünüzdür. Bu Amerika için çok büyük bir risk. Üçüncüsü de arkadaşlar, İran'ın mevcut yönetimini değiştirerek İran'ın sahip olduğu muazzam büyüklükteki ve çok kaliteli petrolün üzerine oturmak istiyor Amerika ve bir de dünyadaki en büyük rezervlerden biri olan doğal gaz kaynaklarının da Amerika kontrolünü sağlamak istiyor. Nasıl? Tabii ki yönetimi zayıflatıp düşürerek, buraya yeni kendisine bağlı bir yönetim kurarak bu amacına ulaşmak istiyor. Ki bu amacına ulaştığı zaman da seksen milyonluk bir İran pazarı da Amerikan firmalarına kapılarını ardına kadar açmış olacak. Tabii burada dedik amaç İran'ın rezervlerini eritmek, halkı sokağa çıkarmak ve iktidarı bir şekilde savaşsız düşürmeyi amaçlıyor. Bu olayın Türkiye'ye de etkileri olacak kıymetli arkadaşlar. Ama videonun başlığında belirttiğimiz Türk ekonomisine büyük darbe vuracak olayı bu değil. Yani bu İran olayı bir küçük kısmı, ancak daha büyük bir resim var ki onu birazdan işte o görsel kanıtla size arz edeceğim. Lakin İran konusunun da Türk ekonomisine etkileri olacak, hem de çok büyük etkileri olacak. Nedir bu etkiler diyecek olursanız, birincisi arkadaşlar, İran petrolü çok kaliteli. Dolayısıyla ham petrolü çıkardığınız zaman rafineriye götürdüğünüzde rafineriden bir işlemden geçiyor. Eğer kalitesiz bir petrolse bu rafineri işlemi daha uzuyor ve maliyetler artıyor. İran petrolünde bu işlem görülmediği için arkadaşlar haliyle rafineri maliyetleri daha düşüktü. Şimdi daha kalitesiz petrole yönelecek Türkiye'nin rafineri maliyetleri artacak. Bu da haliyle bizlerin kullandığı benzin ve motorin gibi ürünlerin fiyatlarının artmasına neden olacak. İkinci etken de İran petrolünde değerli arkadaşlar biz Türkiye olarak vade ve takas seçeneklerini zaman zaman kullanabiliyorduk. İşte bu noktada ne yazık ki bu opsiyonlar artık ortadan kalkacak. E, takasta kastım e, mal verip petrol alabiliyorduk. Şimdi böyle bir durum eğer Amerikan yaptırımlarına uyulursa gündemden kalkacak. Üçüncü etki ise ki bu en önemlisi arkadaşlar. Diğerleri belki bir şekilde kompanse edilir ama İran Türkiye'ye dahil sekiz ülkeye biliyorsunuz muafiyeti kalktı ve İran gerçekten dünya petrol piyasasında büyük bir oyuncuydu. Büyük bir arz kaynağıydı. Şimdi böyle bir arzın piyasadan çekilecek olması petrol fiyatlarını yukarıya doğru çeken bir etken oldu ki bu videoyu hazırladığımızda Brent tipi petrolün varil fiyatı ki Türkiye'nin kullandığı petroldür bu yetmiş dört dolar seviyesine yükseldi. Peki bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Elbette ki enerji maliyetlerinin artması hepimizin yaşantısına direkt bir etki yaratıyor kıymetli arkadaşlar. Bu da piyasada zam demek. Peki zam ne demektir arkadaşlar? Enflasyon oranlarının önümüzdeki dönemde Türkiye'de artması anlamına gelir. E, enflasyon oranı arttığında da haliyle faizler de ne yazık ki yukarı gidiyor ve kur da yukarıya gidiyor. Faizlerin yukarı gitmesi de zaten felç olmuş Türkiye imalat sanayisinin çok daha zora girmesini sağlayacak arkadaşlar. Tabii bütün bu gelişmelerden daha kötüsü e, ve e, videonun başında bahsettiğimiz olay e, ne yazık ki e, geçen cuma gerçekleşti. Tabii ki birileri İstanbul'u nasıl geri alırız derken içeride, birileri Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye çalışırken dışarıda bizi ilgilendiren çok büyük olaylar oldu. Demokrat Parti e, senatörü, New Jersey senatörü Bob Menendez ve Cumhuriyetçi senatör arkadaşlar Marco Rubio kongreye Türkiye ile ilgili bir yasa tasarısı sundu. Arkadaşlar tasarıyı bir parti değil, burada dikkat edelim, hem demokratlar hem cumhuriyetçiler hazırlayarak sundu. Bu e, yönetim kademesindeki bu iki partinin konuyla ilgili mutabık olduğunu gösterir. Ve burada gelin ne yapacaklarını, işte o görsel kanıt dedim ya, kendilerinden dinleyelim.
I hope that President Erdogan uh, clearly understands uh, that the U S is not bluffing. I helped write CAATSA. It's not a question of if, it's a question that it will face sanctions. Um, and if it does, which I don't seek, it's gonna hit the Turkish economy hard. It's gonna rattle international markets. It's gonna scare away foreign direct investment. It's gonna cripple Turkey's aerospace and defense industry. So, uh, I expect that I can, uh, rely upon you, if you are confirmed, to make it very sure to President Erdogan that he understands the risk and the implication of this deal in an unvarnished way.
Arkadaşlar aynı senatör bugün de bir Yunan gazetesine bir demeç verdi ve aynen şu ifadeleri kullandı. Dedi ki Türkiye S dört yüz alırsa yapabileceğimiz her şeyi yapacağız. Gerekirse Türkiye'deki üslerimizi ve güçlerimizi başka ülkelere taşıyacağız dedi. Ve aynen şöyle devam etti. Ankara kimin yanında olacağına karar vermelidir. Ya NATO'nun önemli bir müttefiki olarak kalacak ya da ayrılıp kendi yoluna gidecek dedi. Ve sadece kendi yoluna giderken de Türkiye'yi bu yolda yalnız bırakmayacaklarını da söyledi ki aynen şunu dedi. Erdoğan bu sistemde ısrar ederse kongreye sunduğum yasa tasarısı kapsamında yaptırımlar getirilir dedi. Ve burada ihtimal ve olasılıktan bahsetmiyoruz. Yaptırımlar zorunlu olacak diye de ekledi arkadaşlar. Şimdi bu noktada kıymetli arkadaşlarım devletimizin gerekli hazırlıkları yapması lazım. Çünkü bakın rezervleri konuşuyoruz. on altı milyar dolar rezerv var diyoruz. yüz yetmiş milyar dolar ödememiz gereken borç var diyoruz. Türk sanayisi felç olmuş durumda. Türk sanayisinin ihraç pazarları batı. Eğer batıdan böyle bir yaptırım gelirse, ihracat düşerse ya da mevcut borcu çevirebilecek yeni kaynaklar gelmezse bu noktada gerçekten Türk ekonomisine Çok büyük, muazzam bir darbe vurulmuş olur. Devletin bu noktada hazırlıklarını yapması lazım. Ya geri vites yapacağız arkadaşlar, parayı yakıp sistemi kutusunda bırakacağız ya da başka bir ülkeye bırakacağız. Ya da alırsak çok net görünüyor ki siz de gördünüz, bir saldırı geliyor. Bu saldırıya karşı tek başına Türkiye'nin durması birazcık zor ve umarım devlet yönetimi Rusya ve Çin'deki yetkililerle görüşüp bir şekilde bu saldırıya karşı durma adına bir e, rezerv yapıyorlardır, bir çalışma yürütüyorlardır diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, sözün özü bir kasırga yaklaşıyor bize ve İstanbul'u kim alacak, Y S K'dan ne çıkacak, işte iç çekişmeleri, birbirimize olan nefreti artık bir kenara bırakmamız lazım. Yoksa bu senatörün dediği gibi gerçekten Türkiye ekonomisi çok büyük bir darbe alacak diye düşünüyoruz. Umarız her şey bizler için iyi gelişir ama ufukta kara bulutlar var arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.